Evet abi, Kenshi'de en son nerede kalmıştık? En son bizi yine yemişlerdi. Yani ilk başta yamyamlar yemişti, ölmüştük. Ondan sonra gittik bataklıkta tazılar grubu mu neymiş? Onlar bizi tokatladı, dışarı attılar. Oradan bataklık böcekleri geldi, onlar yedi falan. Yeni oyun diyoruz. Yani normalde gezgin değil de bu yanımda beş kişinin olduğu şeyi seçecektim ama son bir şans vereyim dedim kendime. Bu sefer birinin bana ne bileyim bir kılıç sokarak beni öldürmesini falan istiyorum yani artık yenmek istemiyorum. Ben şuradan bir yeniden kendimi yapayım. Kaydedemiyoruz mu abi ya kendimizi? Ben belli ki çokça öleceğim yani. Kendimi şöyle göbekli bir çar mı yapsam acaba? Evet, artık böyle bir çarım. Saç rengimi yani şöyle hafiften biraz açsam, kahverengi bir şey olsa şöyle. Aynen böyle güzel. Başladık. Bu sefer, bu sefer çok aksiyonun olmadığı, biraz daha sakin kafayla ilerlediğimiz, karakterimizi kastığımız bir bölüm olacak inşallah. Kendime güzel bir zırh takımı çekmem lazım. Yani para kasmaya çalışacağım. Ondan sonra bir maceralara atılacağız. Hemen ölmeyeceğiz. Bara bir gir bakalım. Burada bir yemek memek bir şey var mı? Kurutulmuş etten burada niyeyse olmuyor ya. Sanki vardı burada daha önce ama. Tazılar ve senin aran kötüleşirse diyor. Tazılar beni dövüp sokağa attı abi. Sen nesin, ara bulucu? Molly, Rom sever misin yolcu diyor. Hastasıyım. O zaman çok şanslısın. İmalathanem varken kendi romumu üretirdim. He. Beni polis yakaladı diyor. Uzman bir içki damıtıcısı arıyorsan bu senin şansın gezgin. Emin ol bir daha hiç kimseyle ayık dövüşmeyeceksin diyor. Hocam biz genelde dövüşmüyoruz ya. Ne kadar? altı bin ket. Para yok para. Hunt. Yoldaş arıyorum Hunt. Benim uzmanlığım nişancılık, altı bin cat. Hocam böyle beleşe katılanlar var hani. Onlardan biri olsanız keşke. Ya buranın etrafında hani var mı diyeceğim maden. Ama önemli değil. Burada maden olsa da burada yiyecek yok ya. Bak şurada bir maden var. Demir kalitesi yüz diyor abi. altı kişi çalışabilir diyor. Max verimlilik yüzde yüz yetmiş diyor. Fena değil aslında. Şu aralarda var başka. Bakır. Buralarda maden çok. Yani benim ölmeden tekrar o şeklerin olduğu yere gitmem lazım. Ya bir de haritada öyle bir dizayn edilmiş ki abi. Şu tarafa gitmen gerekiyor ya. Şuradaki şey var ya, kutsal imparatorluk. Aşağı gidelim dedik. Hemen mahvolduk yani. Ne güzel üç kişi olmuştuk bir de. Ben şu Şek krallığına bir gideyim abi. Bir tokatlanmadan yolda gidersem güzel olur. Bu ortak envanter olayı da çantadan geliyormuş. Ben diyordum yani ortak herkes birbirinden yemek alıyor diye. O çanta olunca oluyormuş. Bir çantada almamız lazım iyi kötü. Bayağı bir maden kasmamız lazım yani. Mesela bak karşıdan ne geliyor abi? Garru. Otçulmuş bu. <laughs> Allah Allah'tan otçul. Bugün dedim acaba kime yemek olacağız? Buradan çıkmayacağız, uzaklaşmayacağız ya. Belli başlı yeteneklerimizi kasmadan güvenli ortamlarda takılacağız yani daha çok. Şu bara bir girelim de. Hocam neyin var senin? Bana şu kuru etten lazım. Bir dört tane ver. Güzel. Mesela çantaları beş bine satıyor. beş bin çokmuş. Çantacı da daha ucuzdur belki. Etraftaki insanlarla konuşacağız. Mesela burada Plank diye birisi var. Savaşçı mısın düzderili? Yeni bir klan arıyorum. Benimle savaşabilirsin ama üç bin ket işte. Hani para istemeyenleri düşürmeye çalışacağız daha çok. Ekonomik oynayacağız yani.
Ne kadar çok kişi olursak o kadar çok maden kasabiliriz. Buradan da bir ilaç alacağız. <laughs> Bu klasik başlangıç artık, bunu zibilyonuncu kez yapıyoruz. Ya bunların bazıları boş N P C herhalde. Vatandaş. Bazıları yoldaş. O yoldaşları da bulmak lazım şimdi yani. Şehri daha bir kalabalık gösteriyor ama. Mesela burada Double diye birisi varmış. Yoldaş lazım mı diyor. Ama sen paralısın işte. Böyle daha bir sohbeti muhabbeti döndürebileceğimiz birileri yok. Kank varmış burada, kank. Koruma mı arıyorsun? Narin diyor bir de bana. Bir şey de diyemiyorum şimdi döver möver diye. Ücretim altı bin ket. Narin bir düz derili korumak eğlenceli bir görev olacak. Sizler kolay ölüyorsunuz diye duydum diyor. Çekeceğim kılıcı. Yok kılıcım. E, haklı da bir yandan. Şuradaki bir bara girelim bakalım. Arada yoklayacağız işte buradakileri ya. Little diye birisi varmış mesela. Hmm diyor. Bana katılmak ister misin? Seni takip ederim mi sanıyorsun? Böyle bir şey dedi ya. İş arıyor musun? Güldürme beni diyor. Aa, ırkçıya bak. Bak bu hemen yeni yoldaş arıyor musun dedi. Becerilerin var mı? Savaş doktoruyum. Ne kadar? altı bin. Knife diye birisi varmış. Ha bu tüccarmış. Geçen ne güzel bulmuştuk ya. Ben gideyim de birazcık şuradan maden kasayım bari. Şurada mıydı o maden? Ulan maden burada bir yerde değil miydi? Öbür tarafta mıydı? Ha şuraya gel de kasalım bari şunu. Şuradan çıkarken şimdi peşime takılmasın da bir tane görevli. Çantana bakayım, çantana bakayım diye. Kaçakçılık araması daha <laughs> peşime takılma. Direkt burada sordu. Ya buradan kasacağız parayı. Özellikle bir üç bin olması lazım. Ama şimdi Kutsal İmparatorluğun oraya gideceğimi bildiğim için oraya giderken yanımda bir şek götürmek istemiyorum ya. Parayı burada kasıp orada yanıma insan alıp insanlarla beraber madende kasabilirim. Hırsızlık yapmak istemiyorum çünkü şu an çok düşük seviyeli bir durumdayım. Yani beni iki tokatlayan köle yapıyor abi. Ya da hapse atıyor. İki vuran dövüyor. Kendimi bloklayamıyorum bile yani. Bir yandan da gözüm şu kapıda abi. Oradan hani belki birileri saldırır maldırır, bunlar bir dövüşürler. Bize de bir item düşer falan diye öyle bekliyorum. Tek başına da maden kasılmıyor. Bak şurada bir tane daha var. Bu demir kalitesi yüz diyor abi. Maksimum verimlilik de yüzde yüz yetmiş ama altı kişi olursak sanırım. Yani ben tek başıma gidersem buraya yüzde yirmi sekiz falan o ayarda bir şey mi olacak? Yine çok fark etmiyor aslında. Şu an bendekilerin satış değeri iki yüz kırk altı diyor. İyi aslında. Sabah olsun da bir gidip satayım bari. Mesela elime kazma gibi bir şey alabiliyor muyum ya? Yani şu elimdekini mesela daha güçlendirecek bir şeyim yok mu abi? Sadece yetenek işi mi? Yeteneğim de on bire kadar gelmiş. Ya da bak burada bugün de burada kasacağım. Hem üzerim çok ağır olacak. Bu ağırlıkla beraber şu geldiğim yere geri döneceğim merkeze. Oradan yanıma bir insan alacağım. Orada insanlar vardı. Şunları da orada satarım. Hem güç de kasmış olurum. Köle sahibi köleye benziyor. Köle değilsin. Teşekkür ederim. Şimdi bunun bir tanesini ortalama ilk fiyat iki yüz on diyor abi. iki yüz ona alsalar on tanesi iki bin yüz yapar. Yok bize lazım da. Daha lazım. Adam bacakları kırılıyor mu acaba? Aşırı ağır şu anda çünkü. Aç bir de. Bunu ye hocam. Tamam on altı tane kastım. Bayağı bir ağır oldu. <laughs> Şu anda o yüzden yavaş gidiyor sanırım. Peki bu hızla giderken güç kasıyor muyum ben? Bakayım.
Aynen ha, güç kasıyor. Ama aşırı ağırım abi şu anda ya. Bunların bazılarını satayım da. Bu arada videoyu beğenirsek ve yorum atarsak sevinirim. Bu çanman var. Çanı açarsanız falan da böyle bildirim gelebilir. Hocam merhaba yeni müşteri dedi. Adam bak bir yere gidiyordu, bizi görünce geri geldi ya. Hocam ben seni mutlu etmeye geldim. Şunları sana satayım. Sana lazımdır böyle ham maddeler. Üzerimdeki ağırlığı tam da azaltmak istemiyorum. Şu an param iki bin dört yüz olmuş. Şöyle yine biraz ağır olayım ben. Şu anda mesela daha hızlı gidiyorum. Peki bu şekilde hızlı giderken güç kasıyor muyum? Yine kasıyorum ama diğerine göre biraz daha yavaş herhalde. Şimdi param iki bin dokuz yüz. Ben şu merkeze bir döneyim. Bu bir yerden bir yere gitmek de sıkıntılı ya bu oyunda. Bir şeyler saldırabilir yani. Şu an atletizm de kasıyorum değil mi? Aynen. Güzel geldik ya. Buranın arası en azından kısa. Bir de çok bir tehlike yok gibi bu arada. Mesela buraya geldim. Burada bir tane Shinobi vatandaşı oturuyormuş. Boş rum şişesini falan yağmalamayacağım abi hiçbir şeyi. Ben şu ateşin başında durayım şöyle kardeşimle beraber. Değil mi reis? Adam kalktı gitti abi. Adam kalktı şuraya oturdu. Bu ne yapıyor bu deli diye bana bakıyor şu anda. Ben mesela şu an toksun, bir sıkıntı yok ha. Bu tamamen dolmadan adam yeni yemek yemiyor herhalde. Adam bir oraya oturuyor, bir buraya oturuyor. Hadi gidelim buradan ya. Oo, içerisi bayağı dolu bugün. Kardeşim ben sana bakır satmaya geldim. Buyur şu bakırları. Bunlara shift'e basılı tutunca hepsini alıyormuş. Tamam. <laughs> Tek tek atıyorduk. Şimdi burada Molly var. Burada bayağı bir gezgin var mı abi? Serseriymiş bak bu. Sarhoş bar serserisi. İşte sağlam fight yapıp bunları burada dövmek isterdim. Ara bulucu var. Hunt varmış. Mesela Hunt sen insan değilsin. Sen sheksin. Bunlar insan. İş çekme. Herkes aşçıyı aşağılıyor. Ama iyi bir aşçın olmazsa hayatın boyunca tuvaletten çıkamazsın. Bir kılıç ustasının eğitimi, bir bilim adamının araştırması, iyi yemek hepsinin bir parçası. Ne diyorsun abla? Hepsi bu yani. Kirala beni. <laughs> Bu kadar konuşma bunun içinde. Ücretin ne kadar? altı bin cat. Ya üç bin cat day kabul edeyim ben ya. altı bin olmaz, yeterli param yok. Breç beni baştan aşağı süzmüş. Yerlilerden değilsin ha. Ekip mi kuruyorsun? Ücretim altı bin cat. Bir becerin var mı? Pek iletişim kuran biri değilim. Ama bir pirinç otu bitkisini mutlu etmeyi bilirim. Tabii çiftçi arıyorsan. Hocam yeterli param yoktu. Siz yani altı bin çok diyorsunuz. Bak bu Shek de altı bin diyor. Harbi altı bin çok ya. Çirkin bar serserisi birini kaybetmemi istiyor musun diyor. Koruma mı olmak istiyorsun? Günlük iki bin kete koruma mı olurmuş? Lan yürü git, günlük iki bin ket ne? Bize sadık insanlar lazım. Abi yok burada yani olmadı. Paramız dört bin dört yüz ama bir adam bulamadık kendimizi üç bine. Milletin değeri artmış. Belki de altı bini vereceksin, kalitelisini alacaksın. <laughs> İnsanlardan bahsediyoruz burada. Ya şeye gitsem ben, Kutsal İmparatorluğun oraya gitsem, orada hani maden kassam, altı bine kadar getirsem, parası neyse hakkını versem birinin olabilir aslında. Hadi bakalım şuradan başka bir şehre gidiyoruz. Umarım bir sıkıntı yaşamayız yolda. Burada bir bar daha var bak. Şu bara da bir girelim. Bir soralım hocam burada birileri var mı diye.
Burada kimse yok burada. Yolda bir karavan görüyorum. Ha, burada karavan varmış. Orada ne var? Burada toz haydutu diye bir şey var abi. Yok dur. Gizlen. Şu toz haydutları bir geçsin şuradan da. Şöyle bakıyorum gidiyorlar şu anda. Toz haydutlarından toz şefi yürüyor şu anda bu tarafa doğru. Ama çok uzakta, beni görmez herhalde. Hop dur, karşıda birini gördüm. Abi aç haydutlar var burada da ya. Hem de bu tarafa doğru geliyorlar. Şuradan yukarıya çık. Bilinmeyen kule keşfedilmiş. Ne kulesi lan? Gizli gizli şuraya gitmeye çalışıyorum ya. Burada ne varmış? Burada konut monut diyor. Köle. Ha, orada köleciler varmış. Abi şöyle şu aradan geçsem ben şu aralardan geçemiyor muyum ya? Şuraya gidebilir misin? Oraya gitmek için ta şu aradan geçmem lazım diyor. Peki. Güzel güzel iyi atlattık. Burada <laughs> bak bak bak. Çalışmak her şeydir. Hocam bunları biz de yaşadık. Yapacak bir şey yok ya. Kaçana kadar devam. Şimdi şu şehre gitmek istiyorum ben. Burada bir aç haydut lideri daha var. Şuraya gel, ne olur ne olmaz. Sen gizlen. Görmesinler, gitsinler yollarına. Açtır o şimdi, saldırır maldırır belli olmaz. Bak şu an çok daha emin adımlarla ilerliyorum abi. Sevgi ve iman kardeşim dedi. Bunların bir tapınakları vardı ya. Bunların bir tapınaklarına gireyim de bunların almam gereken bir tane kitap vardı herhalde. Saat ikiymiş. Burası açık değil mi lan? Ha, siz satmıyordunuz değil mi? Yüce Paladin. Mübarek kul. Kutsal rahip. Ulan dinden minden bahsediyorsunuz. Millet köle yapıyorsunuz lan. Şuradaki bara gel bakayım. Hocam ticaret yapalım. Sen şu bir tane kutsal kitabınız var sizin. Kutsal Sefer. Hangi kitap bilmiyorum ama Kutsal Alev bu olması lazım. Şunu bana bir ver. Yemeğim de iyice azalmış. Biraz da yemek ver. Madem paramız var şimdi biraz biraz harcayalım. Neko. Neko, seni ben daha önce almış mıydım Neko ya? Sen köle olup da orada ölmüştün sanırım. Sen senden uzak dursam iyi olur kutsal kardeş. Seni gücendirmek istemem. Sanırım dışarıdan geliyorsun. Ben dışarıda iş arıyorum. Fiyatın üç bin ket. Neko ben seni almıştım ya. Seni hatırlıyorum ben. Ekibe hoş geldin Neko. Aynen. Eski bir dostu görmüş gibi oldum. Gel bakalım Neko. Beraber şimdi seninle deli gibi maden kasacağız. Nerede vardı maden burada? Şurada var. dört kişilik bir madenmiş. Maksimum verimlilik yüzde otuz diyor ama rezalet bir maden burası. Şu daha iyi gibi ya Neko. Demir kalitesi de daha iyiymiş onun bak. Yani biraz açıkta öyle bir sıkıntısı var. Yani bir şeyler saldırırsa herhalde bize saldırabilir yani. İki kişi ama şu an yüzde elli altı kaliteyle kasıyoruz. Daha sonra sayımızı arttırırız. Yeni insanlar alırız. Bak mesela buradan kim geliyor abi? Aç haydutlar geliyor. Şimdi bu aç haydutlar bize saldırmayacak mı? Hani saldırabilirler. Buradan içeri mi girecekler? Bakıyorum içeri giriyorlar. Hocam siz hani bunlara bir şey demiyor musunuz ya? Aç haydut adamları ya. Bu demirin değeri yetmiş altı diyor abi. Olmaz. yetmiş altıya bu kasılmaz yani. Kusura bakmasınlar da. Neko burada on tane kassak yedi yüz altmış falan kazanacağız. Olacak iş değil. Bakır daha değerli herhalde. Dur bakayım gel. Şuradan kas. Burası ne madeniydi? Bakır. Bir bunun değerine bir bakalım. Verimlilik çok düşük ya. Bakırın kalitesi de inanılmaz düşük. Oo, burada, burada bir fight dönüyor. Suç işleniyor abi. Kaçak kul kutsal gözcüyle kapışıyor şu anda. Oo, vallahi bunlar kutsal gözcüye falan vuruyorlar ha. Diyecektim, kutsal gözcü yapıştırıyor tabii şu anda.
Hocam kutsal gözcü sen düşsen var ya, ben senin kıyafetleri alsam fena olur diyeceğim. Sen düşebilirsin de bu arada. Senin göğüs filan bir sıkıntıya girdi şu anda. Karşı tarafa bakıyorum. Karşı tarafı sen yalan ettin ama iki v birde ana bu kaçıyor. O kaçtı. Artık sen bunu sen bunu o çok güzel, çok güzel abi. Onu kovalıyorsun sen. Biz buradan daha bir tane bakırı çıkaramadık ulan. Ben hemen buraya gelir miyim? Burada buna kutsal ulusun bir hayvanı saldırıyor. Arka taraftan korumalar geldi. Şu anda onu kesiyorlar. Biz bu taraftan olaya doğru yaklaşıyoruz. Bunu alıp kucakladı götürüyor. Bunlar şimdi gelmeden benim şurada düşen var ya. Şuna bir bakmam lazım. Üzerinde alınacak bir şey var mı diye bak bakayım. Abi böyle değeri çok düşük olan şeyler var bunda ya. Beş para etmez ya. Bunları aldım diye şimdi beni döverler möverler. Onlara da belli olmaz. Ben bir gireyim şurada içeride belki gönüllü bana katılmak isteyen bir insan çıkar. Çıkarsa gideyim şu şeklerin olduğu yerdeki madenden biraz kasayım. Ozan dedim ki hey bu tarafa gel tatlım diyorum sana. O kadar çabuk sinirleneni görmedim. Sonra kenarda bardak boşalmış. Hey dostum bana biraz borç ver. Ne diyorsun lan sen, ne anlatıyorsun oğlum? Dövüşçü arıyorum, ayyaş değil. üç bin ket istiyormuş. Kimseye de kaybol maybol değil. Kimseye de res çekmiyorum. <laughs> Herkes de insan gibi konuşuyor. Saat yedi oldu bak, bu barlar falan sekizde kapanıyor diyecektim. sekizde mi kapanıyordu bu barlar? Şu arkada bir yerde bir tane daha vardı şurası. Burada iki kişi var. Şununla bir konuşayım. Burası çok boktan. Bu şehirde kadın olmak cidden lanet gibi. Buradan çıkmam lazım. Aa bunlar kadınlara karşı da kötüydü değil mi bu kutsal bilmem neler? Kiralayacak birini arıyor musun yabancı? Yemin ederim çok çalışırım. Becerilerin ne? Koruma lazımsa iyi bir kılıç ustasıyım. Ne kadar istiyorsun? üç bin ket. Ya bak vallahi param olsa seni alırdım. Peki sen? Kutsal kardeş bir şey mi istemiştin? üç bin kete sen de geliyorsun. Ya param yok yok da yani şu üç bin ketim olsa normalde ben bu ikisini alabilirdim ya. Buradan bakırı kasayım ben, yapacak bir şey yok. Yemin ederim iki kişi iki saatte anca kastılar ya. Fiyatı değişmiyor ama çok yavaş kastılar gibi geldi bana. Şimdi param bin dört yüz. Şununla beraber hadi param bin yüz kırkmış pardon. Şöyle bin iki yüz bin üç yüz olsa. Yani bana kafadan bir sekiz tane falan daha lazım. sekiz dokuz tane daha bakır madeni kasarsam üç bine birini daha alırım. Sonra Şek Krallığı'nın oraya koşarım. Zaten benim ne oldu abi? Ben atletizmde kasmaya çalışıyorum, birilerinden kaçmam gerekebilir diye. on beş olmuş. İşçiliğim gelişmiş. Gücüm iki oldu. Gücümü de bir arttırmak lazım. Yok vallahi bu yavaşlık zulüm gibi hocam. Bizim kızın envanterine koymuşuz şeylere. Ne al şunları. Gidelim buradan ya. Gidelim bu diyardan. Sen kadın buradan değilsin değil mi? Okranit değilsin diyor. Hocam beni sal, sen kimsin? Kutsal rahip. Bırak bizim peşimizi ya. Kadınlar ne çekti ya bu kutsal imparatorluktan? Söyle bakalım insanların kökeni ve ışık yazıtları hakkında neler biliyorsun kız kardeş? Eğer sorduğun Okran'sa biliyorum. Adı kutsanmış kutsal efendi Ponex'in yazıtlarını bildiğine sevindim. Kadınlar karanlığın yaratıklarıdır. Narko'yu bu dünyaya bağlayan pençelerdir. Ama sana yardım edebilirim. Sana rehberlik edebilirim çocuğum. Şimdi abiye ters düşmek istemiyorum şimdi yani burada. Kutsal topraklarda özgürce çalış dolaşmak istiyorsan çalışkan olmalısın. Saf kalpli kardeşlerimizi riske atamayız. Bizler safız fakat mükemmel değiliz. Yozlaşabiliriz. Abi senin kafa çoktan gitmiş ya. Bırak sana rehberlik edeyim dedi. Ben yokum ya. Kutsal ulus toplumunu tehdit eden işte bu cahillik. Burada hoş görülmüyorsun. Münafığı yeni doğuşa götürün dedi.
Ne diyorsun hocam? Bırak ya peşimi. Sal beni ya. Aa, vuruyor bana. Senin dövüş becerinde de senin saldırı becerin falan çok yok ama ben seni bir uzağa bir yere götürebilir miyim acaba şöyle koşsam? Bana şu anda sen vurmaya çalışıyorsun değil mi? Hocam bunu şöyle ben bir uzağa bir yere götürmeye çalışıyorum. Aa, Neko'ya vuracak şimdi ya. Neko'da yük var, yük. Ondan koşamıyor. Şu kapıdakilerden uzaklaşmaya çalışıyorum. Onlar beni görmesinler diye. Şu dağın arkasına getirince bu dayıyı keseceğim diyecektim. Burada paladinlerle dövüşüyor bunlar. Hocam, hocam gözünü seveyim bizi bir sal lan. Allah Allah, köle olacağım yine ya. Saldırın şuna ya bakayım. on dokuz çaktım abi. Alarm verildi mi? Alarm verilmesin alarm. Okranı toprağında olmaz durun diyor. Lan şerefsiz, sen vurdun bana. Ben sana vurmadım ki, ben yoluma gidiyordum. Adam ikili vuruyor, ikili. Bak biz bu herife vuruyoruz. Ee, ben bloktayım abi. Ben bloktayım. Darbe almamak için bizim kız vursun. Yatırın abi şunu ya. Lan ben bloktayım. Bana yandan bana vuruyor ya. <laughs> Dur lan dur, blokta değilim şimdi, bizimkini kesecek. Vur şuna. on dokuz çok iyi abi. Sen de vur. on dört o da iyi. Düşür şu herifi. Düşür on dört yirmi. Çak abi şu herife. İkimiz aynı anda otuz vuruyor. Elinde kılıç herhalde. Ya biri görüp gelmeden, biz düşmeden bu herifin düşmesi lazımdı da. Neko, Neko ne yapıyorsun? İzliyorsun, adam beni kesiyor Neko. Hocam bir düş artık ya. İkimize sağlam vuruyor. Bak benim ikimizin de yalnız bir tarafları sıkıntıya girdi diyordum. Arkadan geliyorlar işte. Al. Al işte ya. Alakasız şu anda. Neko blokta kal Neko. Neko'ya blokta kal dediğim anda Neko'yu yalan ettiler yalnız. Neko'nun bir kol gitmiş. Oy. Kirli kadın dediler ya. Dövdüler bizi, gidiyorlar. Neko'nun sol kol gitti abi. Ya hiçbir şey yapmadık lan. Hiçbir şey yapmadık. Sen ne şerefsiz, ne haysiyetsiz, ne aşağılık bir adamsın ya. Ulan yolumuza gidiyoruz ya. Gelecek şimdi kuşmuş yiyecek beni ya. Hayır bunlar yardıma gelmese ben o herifi keserdim ya. Düşürürdüm, en azından bir şey kasmış olurduk yani. Azmim dörde çıktı mesela benim. Yakın savunmam beşe çıktı. E dayak yiye yiye bir şeyleri arttıracağız tabi. Neko'nun normalde savunması on, saldırısı ikiye çıkmıştı. Azmi on bire çıkmıştı ama bir kol gitti Neko'nun. Bir kol G G. Yani ben iyileşme komasındayım. İyileşeceğim mi bilmiyorum. Buradan kim geliyor abi? Buradan bir paladin geliyor. Hocam bizi bir iyileştirseniz. Zor durumdayız. Düşmüşüz bak buraya. Umurlarında olmadı.
Bir geliyor gibi yaptılar, döndüler. Ben öldüm abi. Neko da şu anda baygın, ölüyor. Yani var ya şu kutsal imparatorluğa ne zaman gelsem pişman oluyorum ya. Kölecisi bitmez, rahibi bitmez. Yapılacak belliydi abi. Buraya geldik sırf insan alalım yanımıza diye. Gidecektim şuradan kasacaktım paramı. Ha insan istiyorsan buradan altı bin verirsin alırsın. Dönecektim burada kasmaya devam edecektim. Bu adam geldi, tekno avcı bunu iyileştirdi abi. Bunu iyileştirdi ama ben bunu kabul etmiyorum. Tekno avcı geç kaldın tekno avcı. Burada ben öldüm, burada öldüm. Her yediğim dayakta da ölüyorum abi. Bu adamlar hiç ayağa kalkamıyor mu ya? Orada kiminle kapışıyorsunuz ya? Vallahi ya, yoruldum artık ya. Vallahi yoruldum artık.